Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm muhterem dinleyiciler. Allah Celle Celaluhu'ya hamdü senalar olsun. Ne kadar hamd etsek, ne kadar şükretsek, onun bize verdiği tadad edilmez, sayılmaz nimetlerin bir ufacık cüz'üne bile şükretmiş sayılmayız. Bütün hayatımız şükürle geçse, ibadetle geçse, taatla geçse, Allah yolunda cihatla geçse, canımızla, malımızla, ilmimizle, bütün varlık ve imkanlarımızla ona kulluk etsek, onun bize vermiş olduğu nimetlerin şükrünü yine ifa etmiş, yerine getirmiş sayılmayız. Değerli müminler, Allah Celle Celaluhu Ali İmran Suresi yüz doksanıncı ayette mealen şöyle buyuruyor. Göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardınca gelip gidişinde aklı selim sahipleri için gerçekten açık ibretler vardır. Değerli müminler, insan dürülmüş bir kainattır. Bu kainat açığıyla gizliyle, gizlisiyle, bildiğimizle, bilmediğimizle Allah'ın bir açık ayetidir. O zerreden küreye kadar, en küçüğünden en büyüğüne kadar, en basitinden en mürekkebine kadar Allah'ın varlığına, birliğine, yüce kudretine delildir. O her zerresiyle, bütün varlığıyla haykırıyor. Beni Rabbim yarattı. Ey insanoğlu, seni yaratan, beni yaratan Rabbimdir. Öyleyse bana bak, ibret al. Yüce Rabbin karşısında edepli dur, diyor sanki hal diliyle. Onun için Allah Celle Celaluhu sürekli insanoğlunu Kainata bakmayı, kendine bakmayı, yaratılışa bakmayı, yaratılandan yaratana yükselmeyi bize talim ediyor. Ama aklı selim sahibi olanlar bunlardan ibret alıyorlar. Aklı selim sahibi olanlar etrafında olan hadiselere doğru teşhis koyuyorlar. Onlar en küçük şeylerden bile ibret almasını başarıyorlar. Bu da Allah Celle Celaluhu'nun bir lütfudur. İnsanın gönlü Rabbine açık olursa, insan samimi olursa, ihlaslı olursa, bildikleriyle amel etme gayreti içerisinde olur. Şevkle, aşkla bildiklerini yerine getirmek için çaba gösterirse, Allah Celle Celaluhu da ona bilmediklerini öğretir. Perdelerin arkasındaki herkesin göremediği gerçekleri onun kalbine ilham eder. Hadiselerin arka planındaki sebepleri teşhis eder. Allah Celle Celaluhu böylece samimi, ihlaslı kullarına lütufta bulunur. İşte bir kul, bir insan samimiyetle etrafındaki hadiselere bakar, gökteki yıldızlara, yerdeki çağlayan derelere, ırmaklara, okyanuslara, kırları cenneti bir havaya bürüyen çiçeklere, güllere, yeşilliklere, ağaçlara bakar ise onların her kıpırdanışı, onların her hareketinden kendisi için dersler çıkarır. Çünkü bilir ki Allah Celle Celaluhu murad etmez, irade etmezse, istemezse hiçbir yaprak kıpırdayamaz, hareket edemez. Hiçbir canlı kendisinde tab'an yaratılışta var olan kabiliyetlerini orta yere koyamaz. Bunların hepsi Yüce Rabb'in müsaadesiyle oluyor ve onun lütfu, ihsanıyla oluyor. İşte bu düşüncelerle, bu güzel tefekkürlerle, bu güzel nazarlarla kainatı seyreden bir insan aklını kullanıp ibretler almaya her zaman imkan ve fırsat bulur. Bu ibreti alan, aklı selimini kullanıp kainatın yaratıcısına ulaşan, onunla kalbi bir ülfet kuran insan, Bu tefekkürünün sonunda şu amelleri yapar. Yaratıcısının karşısında, onun yüce varlığı karşısında eğilir, secdeye kapanır. Dili, kalbi, bütün azaları, kimisi sözle, kimisi amelle, kimisi halle ona zikre, zikre yönelir. Ona kulluğa yönelir. Ona ibadetü taata yönelir. Ayet-i kerimenin ifadesiyle tefekkür edip ibret alanlar ayakta dururken, otururken, yanları üzerine yatarken, yani her vakit, her hal üzere Allah'ı zikrederler. Göklerin ve yerin yaratılışı hakkında derin derin düşünürler ve bu düşünce, bu tefekkürden sonra Rabbimiz sen bunu boşuna yaratmadın, seni tesbih ederiz, bizi cehennem azabından koru derler. Evet değerli müminler, sağlıklı bir tefekkür, iyi bir düşüncenin sonunda alınan ibretin kulu getirdiği nokta budur. Yani teslimiyettir. Bütün hücreleriyle, bütün varlığıyla yüce yaratıcı karşısında acziyetini, faniliğini, hiçliğini idrak etmek ve ona teslim olmak. Kalbin teslimiyetidir bu. Bu bir imandır ve yüce yaratıcı karşısında haya dediğimiz o yüce ahlaka sahip olmaktır. Çünkü kul o hayayı yakalamazsa, onun mülkünde ona isyan ederse, o kul kulların içinde kınanmaya en layık olanıdır. Çünkü Allah Celle Celaluhu bu alemde, bu geçici alemde bize tadat edilemeyecek kadar bunca nimetler veriyor. Bak teneffüs ediyoruz. Onun ikramıdır. Eğer teneffüs etmesek, bu temiz havayı ciğerlerimize solumasak hayatta kalmak, hayatımızı devam ettirmek mümkün mü? Bunca nimeti içerisinde yaşayalım ve küfranı nimet yapıp nankörlük edelim. Bu inanan bir mümine yakışır mı?
Ahlakların en güzellerinden biri olan, haya sahibi olan bir insana yakışır mı? Allah'tan haya etmeyen, yaratıcısından utanmayan insanlardan utanır mı? Değerli müminler ve kul devam ediyor bu tefekkürünün sonunda Rabbına karşı ifadelerine. Ey Rabbimiz! Doğrusu sen kimi cehenneme koyarsan artık onu rüsvay etmişsindir. Zalimlerin hiç yardımcıları yoktur. Evet değerli müminler, o mahşer gününde, o dehşetli günde çocukları ak saçlı ihtiyarlar yapan o günde zalimlerin hiç yardımcısı olmayacak. Dünyadayken elde ettikleri geçici imkan ve fırsatları başkalarının hakkına tecavüz, hukukuna tecavüz olarak kullanan, zulmeden insanların dünyada da muhakkak onun cezasını, zulmünün cezasını görecektir ama ahirette en acı bir şekilde görecek. Dünyada belki zulmüne, tahakkümüne, haksızlığına yardımcılar bulabilecek ama ahirette asla ve asla hiçbir yardımcısı olmayacak. Hor ve hakir olarak cehennem ateşine sürüklenip atılacaktır. Ve müminler bu yeryüzünü, gökyüzünü, yaratılışını, güneşin, ayın, yıldızların belirli zamanlarda, belirli vakitlerde, belirli yörüngelerde cevelan edip duruşuna bakarlar da bu tefekkürlerinden sonra şöyle derler: Ey Rabbimiz! Gerçek şu ki biz Rabbinize inanın diye imana çağıran bir davetçiyi, peygamberi işittik. Hemen iman ettik. Artık bizim günahlarımızı bağışla, kötülüklerimizi ört, ruhumuzu iyilerle beraber al ey Rabbimiz. Evet, ruhumuzu iyilerle beraber al.
Dünyada iyilerle beraber olanlar, salihlerle beraber olanlar, ilmiyle amil, ilim adamlarıyla, gönül adamlarıyla beraber olanlar, onların hayat bahş sohbetlerinde bulunanlar, meclislerinde hem dem hem meclis olanlar, elbette ki onlarla beraber ruhlarını da verirler. Rablarının katına yükselirler. Cennette de onlarla beraber olurlar. Onlarla hem meclis olurlar. Ama dünyadayken zalimlerle, fasıklarla, facirlerle, nefsinin ve şeytanın kölesi haline gelmiş zalim insanlarla beraber olan, onlara yaltakçılık yapan, geçici çok az, metaun galil, az bir meta ya aldanıp onlara yaltakçılık, yardımcılık yapanlar, onların zulmüne, ahlaksızlığına, kötülüklerine destek olanlar, onlar da onlarla olacak. Dünyada nasıl onlarla beraber ise, ahirette de onlarla beraber olacak. İşte onun için aklı selim sahibi müminler, tefekkür ve tezekkürden sonra Rablarına böyle niyaz ediyorlar. Salihlerle beraber olmayı, onların ruhunu nasıl imanla alıyorsa Rab Teala, kendilerinin de ruhlarını imanla almalarını niyaz ediyorlar. Ve onların bir özelliği, bu tefekkür ve tezekkürden sonra imanlarını yeniliyorlar. Her an imanlarını tazeliyorlar. Her tefekkürün sonunda Ya Rab, senin gönderdiğin kitaba iman ettik. Senin gönderdiğin haberciye, davetçiye, Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, alemlerin efendisi, kainatın sultanı, varlık sebebi olan, Habibin, sevgilin olan Resulullah aleyhissalatü vesselamın davetine icabet ettik. Tereddüt etmeden iman ettik. Onu görmedik ama bizzat onun lisanından huzurunda durarak sohbet almadık ama bizzat onun lisanından yüzünü görerek, huzurunda oturarak davet edilmedik ama onun asırları aşıp gelen Eskidikçe kıymetlenen, eskidikçe yenilenen, asırların pörsütemediği, tazeliğini, canlılığını, gerçekliğini asla ve asla yok edemediği onun kelamları bize ulaştı. Sanki onu görüyor gibi, sanki onun karşısında huzurunda oturmuş, onun mübarek lisanından işitiyor gibi iman ettik. Gayba iman ettik ya Rab. Görmeden iman ettik ya Rab diyerek hep bu tefekkürler, hep bu tezekkürler sonunda onlar böyle iman tazeliyorlar. Her gün imanlarını tahkim ediyorlar. Kendilerini yeniliyorlar. Her an yaratma halinde olan Rab Teala onların kalbinde yeni hayat veren, huzur veren, sükun veren güzellikler yaratıyor.
Rabbimiz bizlere acısın, ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.